Halkımız umutsuzluğa kapılmasın. İnsanlara umut olmak için çalışıyoruz. Yıl sonuna kadar hem aşısını hem ilacını çıkarmış, üretmiş olacak.
Koronavirüse karşı yerli aşı çalışmaları devam ederken şimdi de yerli kovid on dokuz ilacı ile ilgili güzel haberler geliyor. Ankara Üniversitesi Kök Hücre Enstitüsü'nde kovid on dokuz hastalarının tedavisinde kullanılacak Ribavirin adlı ilacın laboratuvar çalışmaları bitti. Faz iki aşamasına geçilen yerli ilacın ilk olarak elli gönüllü hastaya uygulanması planlanıyor.
TÜBİTAK Başkanımız, Ankara Üniversitesi'nin e, rektörü Sayın Necdet Ünüvar birebir projeyle yakından ilgilendiler. Klinik aşama başlamak üzere, artık yet- gerekli izinler, izin süreci tamamlanmak üzere. E, o bürokratik işlemler halledildikten sonra e, dört merkezde çalışmalarımız başlayacak. Klinik çalışmalar. Sonuçları da şeffaf bir şekilde TÜBİTAK'la halkımıza e, paylaşılacak.
Yerli ilaç çalışmalarını yöneten Doktor Mehmet Altay Ünal, faz iki aşamasına geçilen ilacın herkesin erişebileceği kadar ucuz olmasının temel kriterleri olduğunu söyledi.
Bu ilaç çok ucuz. Türkiye'de yerli ve milli olanaklarla sentezlenebiliyor. Dolayısıyla eğer bu ilaç Covid'e karşı etkili olursa çok ucuza Türkiye'ye mal edecek. Bu ilacı milyonlarca kutuyu üretebilecek kapasitemiz şu anda var ve hazır. İlaç bu çalışma başarıya ulaştıktan sonra biz milyonlarca kutu üretip hem ülkemizde hem ihtiyacı olan başka ülkelerde de bunun kullanımını sağlamış olacağız. Yani yıl sonuna kadar çalışmaların tamamlanmış, artık bu başarılı olursak tedavi algoritmasına girmiş olmasını ümit ediyoruz.
Türk bilim insanları tarafından geliştirilen yerli Ribavirin adlı ilacın virüsün mutasyonlarına karşı da etkili olduğu ortaya çıktı. Bu yerli ilaç virüsün hücrelere verdiği zararda yüksek oranda önlüyor.
Virüs mutasyona uğrasın ya da uğramasın, hücre içerisinde vücuda girdikten sonra izlediği yollar belli. Biz daha çok bu mekanizmalara odaklandık. Bu nedenle mutasyonun yayılgınlaşması ya da farklı mutasyonlar çıkması bizim çalışmalarımızda herhangi bir şey değiştirmedi. Aksine daha doğru yolda olduğumuzu gösterdi. Bunun sonuçlarını da son birkaç aydır özellikle görüyoruz. Bu açıdan da aslında gayet mutluyuz.
Klinik aşama öncesindeki sonuçları uluslararası bilimsel dergilerden tam not alan ilaç çalışması, Türkiye'nin kovid on dokuzla mücadelesine büyük katkı sağlayacak. Yerli ve milli imkanlarla yapılan ilacın yıl sonuna kadar üretimi tamamlanarak yüz binlerce doz kullanıma sunulması planlanıyor.
Eğer başarılı olursak bir sonraki aşamaya geçeceğiz. Eğer e, Sağlık Bakanlığımızın da ve yetkili mercilerimizin de uygun görmesi halinde bu ilaç da e, artık hastaların tedavisinde kullanılmaya başlanacak.